Çağla o gece şunu bilmiyordu. Bu evde korku bir sonuç değil, bir yöntemdi. Gece. Ev karanlık ve tetikte. Çağla uykusundan sıçrayarak uyandı. Kalbi göğsüne sığmıyordu. Nefesi boğazında düğümlüydü. Bir süre nerede olduğunu anlayamadı. Sonra fark etti. Tavan, duvarlar, sessizlik, Kemal'in evi. Yatağın içinde doğruldu. Kulak kesildi. Ev ses vermiyordu ama varlığını hissettiriyordu. Bir anda alt kattan bir ses. Metal, tekerlek. Çok yavaş. Çağla'nın boğazı kurudu. Nefesini tuttu. Ses durdu. Sonra bir kapı sesi. Kısık, yumuşak ama bilinçli. Çağla yatağın içinde küçüldü. Yorganı kendine çekti. Gözleri kapıya kilitlendi. Ayak sesi yoktu ama birinin geçtiğini hissetti. Kalbi ritmini kaybetti. Fısıltı gibi bir cümle geçti içinden. Beni izliyor. Ve o an anladı. Bu evde yalnız kalmak, korunmak değildi. Sabah oldu ama ev aydınlanmadı. Sadece perdeler açıldı. Çağla mutfağa indiğinde. Hizmetli kadın vardı. Sessiz. Göz teması yok. Robot gibi. Masada kahvaltı hazırlanmıştı. Ama Kemal yoktu. Bu daha kötüydü. Kemal yokken bile ev onun gibi duruyordu. Sandalyeye oturdu. Bir yudum su içti. Eli titredi. Hizmetli kadın, "Beyefendi şirkete gitti," dedi. "Öğlene doğru gelir." Öğlen, o kelime tehdit gibi durdu. Kemal camlarla çevrili ofiste, yardımcısı karşısında ayakta. Tablet uzatıldı. Kemal konuşmadı. Sadece baktı, yardımcı konuştu. Restoran kameraları incelendi. Bardaklar karışmış, Kemal gözlerini kaldırdı. "Nasıl?" dedi. "Garson servis sırasında sizin bardağı Berk Bey'e vermiş. Bardak sizin adınıza hazırlanmış." Bir saniyelik sessizlik. Kemal'in çenesi gerildi. "Devam et," dedi. Genç adam. Berk Bey. Restorandan çıktığında ilacın etkisindeymiş. Kemal yavaşça arkasına yaslandı. "Yani," dedi. Yardımcı yutkundu. "O gece. Hedef siz olabilirsiniz." Cümle odaya düştü. Kemal'in gözleri karardı. Ama sesi sakindi. "Kim?" "Rıfat Bey bir saat önceden restorandaymış. Şirket içi hareketlenmeler var. Yönetimden sizi düşürme planları." Kemal başını eğdi. Sessizce güldü. Ama o gülüşte neşe yoktu. Sadece soğuk bir gerçek vardı. Demek oyun başladı. Çağla odasında. Telefonuna bakıyor. Annesinden mesaj, alışman lazım. Sadece bu. Ne iyi misin? Ne korkuyor musun? Ne özür. Sadece alış. Telefonu bıraktı, pencereye gitti. Demir parmaklıklar, yüksek duvarlar, güvenlik kameraları.
Bu bir ev değildi. Bu bir kafes. Kemal odaya girdi, sessiz. Ama hissedildi. Çağla arkasını döndü. Göz göze geldiler. Kemal, "Uyuyabildin mi?" Soru gibi değil, kontrol gibi. "Biraz," dedi Çağla. Yalandı. Kemal yaklaştı. Aradaki mesafe kapandı. "Burada korku normaldir," dedi. "Ben de korkarım." Çağla şaşırdı. Kemal devam etti. "Fark şu. Ben korkuyu yönetirim." Sonra eğildi. Sesini alçalttı. "Sen yönetilirsin." Ve doğruldu. Odayı terk etti. Kapı kapandı. Çağla nefes aldı ama rahatlamadı. Çünkü o cümle içine çökmüştü. Ben korkuyu yönetirim. Berk başını tuttu. O geceyi hatırlamaya çalıştı. Restoran, masalar, gülüşmeler, viski. Bir yudum, iki yudum. Sonrası karanlık, kaza. Ama içinden bir his çıkmıyordu. Ben yapmadım. Ama ispatı yoktu. Kemal ofisinde yalnız. Telefonu eline aldı. Bir fotoğraf açtı. Eski bir fotoğraf. Genç bir adam, bir kadın ve küçük bir kız çocuğu. Fotoğrafa baktı, fısıldadı. "Babanı tanıyorum, Çağla." Sonra ekledi ve seni korumam gerektiğini de. Ekranı kapattı.